YapYap kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Sıla. Bu videoda birbirinden ilginç uzaktan kumandalı oyuncakları derledik. İlk oyuncağımız son derece gerçekçi görünen uzaktan kumandalı bir tarantula. Bununla arkadaşlarınızla korkutucu şakalar yapabilirsiniz. Buysa insan boyutunda korkunç bir zombi. Uzaktan kumandasıyla sesler çıkarmasını ve hareket etmesini sağlıyorsunuz. Bunlar da suda oynamak için uzaktan kumandalı balıklar. İster akvaryumda isterseniz de havuzda kullanabiliyorsunuz. Sırada şaka sevenler için bir diğer oyuncak var. Bu uzaktan kumandalı sıçanla arkadaşlarınızı kovalayabilirsiniz. Bu oyuncak karşılıklı sumo güreşi yapmanızı sağlıyor. Kendi güreşçinizi kumanda ederek rakibinizi itmeye çalışıyorsunuz. Bu da güreşmek üzere üretilen bir oyuncak ama bu kez dev böcekleri güreştiriyorsunuz. Buysa uzaktan kumandalı bir kuş. Gerçeği gibi kanat çırparak uçuyor. Kuşu havadayken akıllı telefonunuz veya tabletinizle kontrol ediyorsunuz. Uzay aracına benzeyen bu oyuncak aslında bir Nerf. Kumandasıyla istediğiniz yere yönlendirip şarjöründeki okları fırlatıyorsunuz. Ekranda gördüğünüz oyuncak karadayken araba, havadayken drone oluyor. Tekerleklerinin içinde pervaneleri var. Gerçek bir drone gibi oldukça da yükseğe çıkabiliyor. Buysa minyatür bir kaykay. Özel pistinde sanki üstündeymişsiniz gibi akrobatik hareketler yapabiliyorsunuz. Bu da uzaktan kumandalı bir tank. Boncuktan da olsa gerçek bir tank gibi top atabiliyor. Bu gördüğünüz üretilmiş en küçük uzaktan kumandalı helikopter olabilir. Uzunluğu sadece altı santim, ağırlığı ise on bir gram. Bu da Star Wars filmlerinin sevimli robotu R iki D iki'nin uzaktan kumandalı versiyonu. Kumandası da ışın kılıcı şeklinde. Sıradaki uzaktan kumandalı oyuncağımız bir forklift. Bununla oyuncak kamyonlara yükleme yapabilirsiniz. Bu bir uzaktan kumandalı yüzen kamera. Su altı çekimleri yapabilmenizi sağlıyor. Bu oyuncak bebekler için. Alışılmış banyo ördeklerinin uzaktan kumandalısını yapmışlar. Sırada şakacı bir ayı var. Uzaktan kumandasına bastığınızda şiddetli bir şekilde osuruyor. Bunlarsa uzaktan kumandalı kırk ayaklar. Çevrenizdekileri sinir edecek eşek şakaları yapabiliyorsunuz. Bu gördüğünüz uzaktan kumandalı bir su tabancası. Biri geçerken uzaktan düğmeye basıp insanları tuzağa düşürüyorsunuz. Bu oyuncak helikopterin özelliği sabun köpüğünden balonlar yapabilmesi. Uzaktan kumandasıyla uçuruyorsunuz. Köpük düğmesine bastığınızda baloncuklar saçmasını sağlıyorsunuz. Sıra video önerisinde. Anneni Mutluluktan Ağlat yarışmasının birincileri stüdyomuza konuk oldu ve onlarla eğlenceli bir yarışma yaptık. İzlemek için lütfen tam şurayı tıklayın. En yakın zamanda görüşmek üzere. Hoşça kalın.